1 ve 2 ve
Siyatik var bende. Buraya başladığımdan beri acısı kalmadı. Eklem ağrılarım vardı, kalmadı. Merdiven inerken sıkıntı çekiyordum, kalmadı.
Ben çok zor geldim önce ama o kadar çok şaşırdım ki gelince sanki böyle bir karanlık odadan aydınlığa çıkmış gibi oldum.
79 yaşındayım, bu üçüncü senem. 3 yıldır buraya geliyorum. O kadar güzel şeyler öğreniyorum ki. Birinci şey sosyal yardımlaşma gibi, sosyal bir bütünleşme, aynı yaştaşlarınla bir yerde olmak ve size son derece güzel bilgiler aktaran bir akademik bölüm var içimizde.
Bu tür durumlarda mutlaka bir hekime gitmeliyiz.
Aşağı yukarı 15-20 yıldır unutkanlığımdan dolayı gerileme başlamış. Ve bunu hastaneye gittikten sonra vitamin eksikliklerim, B12 ve C'nin D vitamininin hiç kalmadığını, bunların için tedavim gerektiğini ve değilse unutkanlıktan sonra Alzheimer olabileceğimi kesinlikle söylemeye başladılar. Bu teşhis 2016 yılında kondu. Fakat ilerleme devam ederken o ilaçların faydası, etkisi olana kadar ben unutkanlığım ilerlediği için demansa geçmişim. Fakat sıkı bir takipten sonra 2 yıl içerisinde buraya da başlayınca orada dediler ki Hasan Bey demansı yendiniz, gözünüz aydın dediler.
Üçüncü Yaş Üniversitesi ile aslında bir arkadaşımın çok söylediğini duyuyordum ben. Fakat pek umursamıyordum açıkçası. Yani bu kadar güzel olabileceğini hayal bile edemiyordum. Hep sonra üzücü bir şey yaşadım. Bir sene kendimi bayağı kapattım yani. Eşimi kaybettim. Yani çok büyük bir depresyona girdim gibi oldu. Ege Üniversitesi'nde çalışan kızım var benim. Anne çok zorladı beni. Anne dene, buraya kaydettireceğim. Diğer kızım da bir üniversitede profesör kendisi. O da çok çabaladı, damatlarım. Kabul ettim. Geçen sene yazdırdım.
Ege 3. Yaş Üniversitesi bir sosyal sorumluluk projesi. Ege Üniversitesi'nde yürüttüğümüz 60 yaşın üzerindeki bireylere verdiğimiz sağlıklı, aktif yaşlanmaları için donanımlarını arttırmaya yönelik, bilgilerini arttırmaya yönelik ve birlikte paylaşmaya yönelik bir aslında sosyal sorumluluk projesi. İçeriği aslında aynen üniversite gibi. Örneğin biz üniversitelerle aynı dönem başlıyoruz. Güz ve bahar dönemlerimiz var. 12 haftalık sömestrlerimiz var. Teorik ve pratik derslerimiz var.
Tamamen gönüllülük üzerine kimler başvurabiliyor? Tek şartımız 60 yaşın üzerinde olmak. Ve tabii yürekten istemek, çünkü devam şartı istiyoruz. Tamamen ücretsiz.
Daha önceden de bedensel hareketleri yapıyordum. Ama burada bedensel hareketlerin ne gerektirdiğini öğrendim. Daha sağlıklı yapabiliyorum. Sabah saat 5-6 sıralarında kalkar, İlk önce bedensel hareketlerimi yaparım, spor yaparım. Burada öğrendiklerimi de kendime rehber seçtim. Ondan sonra bir saat okurum. Kahvaltımı yapar, evimden çıkarım. Hala faalim, mesleğimi yapıyorum. Çeşitli sosyal derneklere gidiyorum. Ben şu an hala mesleğimle ilgili devletin bana tanıdığı 5 şantiye hakkımı kullanarak şantiyelerde fenni mesullük yapıyorum. Yaşamsal olarak hiçbir zaman bir yerde kapalı kalmak yok. Çünkü bizim doğumdan ölüme kadar her yaşta, her zamanda öğreneceğimiz ve topluma hizmet edeceğimiz konular var.
Öğrenmenin sonu yok. Okumanın da sonu yok. Sınavlara girdim. İstanbul Üniversitesi'ni kazandım. Dışarıdan öğretim, kültürel miras ve turizm, yani Anadolu Uygarlıklar Tarihi'nin 2 yıllık eğitimini bir rehber gibi okudum, öğrendim, bitirdim. Anadolu Üniversitesi'nden yarım kalan derslerim vardı. Onlardan kalan 2 dersimle ilgili tekrar müracaatımı yaptım. Eğitim ön lisans kapandığından o branş bölüm olarak neyse, seni dediler şeye aldık hocam dediler. Ortaokul fen bilgisi öğretmenliğine kaydını yaptık, kalan dersleri tamamlayabilirsin dediler. 2 hafta sonra sınavım var.
Biyotıp Sözleşmesi de yine daha önce bahsetmiştik, taraf olduğumuz sözleşmelerden.
Örneğin sağlık alanında geriatri en önemli zorunlu derslerimizden. Onun dışında psikoloji dersimiz var. Çünkü yaşla birlikte psikolojimizde değişiklik oluyor. Kuşaklar arası iletişim dersimiz örneğin var. Mitoloji dersimiz var. Evde bakım dersimiz, palyatif bakım, kronik hastalıklara yaklaşım, alınacak önlemler, bir anda aklıma geliverenler. Pratikte de örneğin bahçe bitkileri dersimiz var. Halk danslarımız var. Bu sene Zeybek ekibimiz çıktı, gösteri yaptı. Latin dansları, tango, vals, uzunca süre ki gelecek dönemde var, mutfak sanatları dersimiz var. Psikodrama dersiyle ilişkilerimize bakıyoruz örneğin, günlük yaşamın zevklerine bakıyoruz. Eğitmenlerin hepsi gönüllü. Şu ana kadar 250'nin üzerinde gönüllü akademisyenle götürüyoruz biz bu projeyi.
3 ve 4.
Ve 5 ve 6 ve
Sıradan yapılmış bir proje değil bu. Gerçekten çok önemli, çok düzenli, tam bize göre hazırlanmış. Mitoloji vardı. Ben hani ilk defa girdiğimde hani tarihle ilgili falan böyle biliyoruz mitolojinin ne olduğunu ama anlatan hoca o kadar değişik anlatıyor ki. Bugünkü de çok güzeldi. Alzheimer konusu, işte vasiyet konusu hastalık sırasında çok güzeldi. Hepsi güzel.
Evliyim, çocuklarım da var. Yani çocuklarım çoğul oldu ama bir oğlum, bir gelinim var. Bir de torunum var. Onun üçü benim çocuklarım. Dijital torunlarımız var. Haftada bir gün bildiğim hikayeleri, eğitimimle aldığım tarihsel hikayeleri, dinsel menkıbeleri, anekdotları onlara anlatıyorum. Keyifle dinliyorlar. Onları çok seviyorum.
Biz 3 senelik bir eğitim veriyoruz. Her dönem öğrenci aldığımız için de 3 sene yani 6 dönemi bitirenlere mezun ediyoruz. Şu ana kadar 4 dönemde toplam 250'ye yakın öğrencimizi mezun ettik. 6 dönemi tamamlayan. Bir kere Ege Üniversitesi tabii çok büyük bir üniversite. Her bölümden, bakın iletişimden, ziraatten, tıptan gönüllü birçok hocamız var. Ama bunun dışında bu projeyi duyup beğenen ve içinde yer almak isteyen 9 Eylül Üniversitesi'nden hocalarımız var. Celal Bayar Üniversitesi'nden ve senelerdir var. Bitiren öğrencilerimiz yönetimsel olarak görev yapabildikleri gibi ders anlatabiliyorlar. Örneğin örgü dersimizi bitiren bir öğrencimiz veriyor. Koro şefimiz bizde öğrenci olan bir ileri yaşımız.
Yani o acı duruyor yerinde. Asla o değişmez. Ama hayata bağlandım. Daha iyi hissediyorum kendimi. Daha canlı hissediyorum. Sonra burada koro eğitmen oldum. Gayet de güzel gidiyor. Çok mutluyum.
Her canlı var olduğu sürece hiçbir şey bitmez. Bir de bilginin ilahi nihaiye olduğuna inanıyorum. Hiçbir zaman sonucuna varamayız. Devamlı yeni bilgiler bile besleniriz. Aynı eğitim gibi. Bilgi sonsuz, yaşam sonsuz. Benim inancım bu.
Yaşlılıkla ilgili daha olumsuz bir algı var. Halbuki yaşlılık tecrübe demek, bilgelik demek. Biz aslında üniversitemizde bir şeyler verirken alıyoruz da. Aslında çok ciddi değer var ileri yaşta. Şu anda 9.7.
Yaşlı nüfusun oranı. Bakın %7'nin üstüne çıkınca yaşlı nüfus oluyor. %10'un üstüne çıkınca çok yaşlı nüfus oluyor. Yani bu çok önemli demografik bir değişim ve her alanda biz yaşlının ne istediğini bilmek zorundayız. Taleplerini bilmek zorundayız. Ona göre politikalar üretmek zorundayız. O nedenle de bu projenin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu projenin sonunda aslında yaşlılar toplum içerisinde kendilerini daha güçlü ifade etme şansına sahipler.
Şimdi yaşlıları gençleştiriyorlar dediler. Yani nasıl söylenir o? İşte aktif hale geçiyor insanlar. Kendi yalnızlıklarını bırakıp unutup geri dönüş oluyor hayata yeniden.
Yani hiçbir zaman bitti denmemeli. Yani o kadar mutluyum ki bu konuda. O kadar müsterihim. Karşıyaka'da oturuyorum ben. Koşarak geliyorum, inanır mısınız? Çok mutluyum burada.